Evet. Dokunmayı unutma. Evet, geldik sağ ayak. Evet, gittin. Aldık dışıyla. Kontrol dışı. Evet, geldin. Oynadın. Hemen gittin. Aldın. Hop. Dışı. Güzel, tamam. Bunu birazdan normale çevireceğiz. Devam. Evet, aldık. Kontrol dış. Geldin. Oynadın. Evet, kaçtın. Oynadın. Aldın. Evet, gel bana oyna. Sağ ayak iade yap. Kaç şimdi. Evet, dokunduk. Geldin sol ayak. Şimdi sol ayağın dışını kullanacaksın. Kontrol dış. Evet, şimdi bana oyna. Geldin. Gittik. Aldın kontrol. Dış. Gel bana. Oynadın. Gittin. Kontrol. Dış. Gel bana. Oyna. Evet. Git. Oynadık. Evet. Gel. İade yap. Git dokun. Çınar, şimdi iade yaptıktan sonra tekte geçmeye çalış. Evet. Açılman lazım biraz. Evet. Devam. Evet. Şimdi tekte geçmeye çalış. İki kere dokunma. Tekte geç. Devam. Evet. Yaparsın sen, gel. Evet, devam. Sadece topu ayağının dışında bırak. Aferin sana, işte bu kadar. Gel. Evet. Devam. Açıl. Topu ayağının dışında bırak. Evet. Gel bana. Evet. Oyna sağ ayakla. Git. Solunla dokun. Hemen bana iadeye gel. Hemen açıl. Tekte geç. Aferin, işte bu kadar. Gel. Oyna. Git. Sakin ol. Evet. Solumuz iyi. Aferin. Gel. Evet. Git. Aldın. Evet. Gel. Oyna. Evet. Git. Hop. Evet. Gel.
Aferin sana.